Saatlerce dua ettiniz, haftalarca beklediniz, kalbinizin derinliklerinden yalvardınız. Fakat o kapı bir türlü açılmadı. İstediğiniz şey gerçekleşmedi. O an içinizden bir ses yükselir. Acaba Rabbim beni unuttu mu? Dualarım kabul olmuyor mu? İşte bu his, bu ıstırap, sizi İbn Arabi'nin en büyük sırrına götüren ilk adımdır. Çoğu insan, duanın gecikmesini bir ceza, bir unutulmuşluk olarak görür. Oysa ilahi hikmet, bunun tam tersini söyler. İbn Arabi öğretisine göre, cevap verilmemiş dua yoktur. Sadece doğru zamanda, doğru şekilde gelen cevap vardır. Uykusuzluk gibi duanın gecikmesi de bir hastalık veya ihmal değil, Allah'tan size gelen özel bir işarettir. Bu işaret size sıradan bir lütuf değil, en büyük hediyenin hazırlanmakta olduğunu fısıldar. Allah size istediğiniz şeyi hemen vermeyerek aslında size kendisinin en değerli armağanını sunmaktadır. Sabır ve yakınlık. Peki Allah neden sizi bekletiyor? Neden duanızın gerçekleşmesi için zamanı uzatıyor? Bu bir imtihan, bir terbiye sürecidir. Allah sizi aceleci ve dünyevi isteklerle dolu bir kul olmaktan çıkarıp, onun katında en yüksek mertebeye ulaşacak olgun bir talip, arayışçı haline getirmek ister. Gecikmenin ardında sizin ruhsal mertebenizi yükseltecek beş büyük hikmet saklıdır. Bu hikmetler sadece sabreden ve tevekkül eden seçilmiş kullara bahşedilir. Bu videoda İbn Arabi'nin derin tefekkürleri ışığında duanın gecikmesinin ardındaki o manevi sırları ve Allah'tan size gelen o büyük hediyenin ne olduğunu anlayacaksınız. O halde kalbinizin sükunet bulması için ilk hikmetle başlayalım. Birinci hikmet: Hazırlık ve kalbin tercihi. Duanın gecikmesinin ardındaki ilk büyük hikmet, hazırlık damgasıdır. İnsan ne kadar çok isterse istesin, Allah kuluna istediği şeyi ona zarar verecekse veya o isteği taşıyacak manevi olgunluğa erişmediyse hemen vermez. Bazen istediğiniz şey çok büyük, ruhunuzun taşıyamayacağı kadar değerli olabilir. O lütuf geldiğinde, nefsi emmareniz, kötülüğü emreden nefsiniz, o nimeti şükürsüzlükle, kibirle veya israfla harcayabilir.
İbn Arabi öğretisine göre her lütuf bir sorumlulukla birlikte gelir. Eğer ruhsal kabınız, kalbiniz, o lütfu alacak kadar geniş, temiz ve arınmış değilse, Allah lütfu geciktirir. Bu gecikme bir ceza değil, kalbinizi o büyük hediyeye hazırlayan ilahi bir tedbirdir. Tıpkı bir çiftçinin toprağa sürmeden tohumu atmaması gibi, Allah da kalbinizi sürmeden büyük nimeti bahşetmez. O, kalbinizin kirlerden, dünyevi hırslardan ve fani beklentilerden temizlenmesini bekler. Kibirden arınma. İsteklerinizin hemen gerçekleşmesi, size her şeyi kontrol ettiğiniz yanılgısını verebilir. Bu, kibir ve gurur tohumları eker. Allah, duanızı geciktirerek sizi acizliğinize teslim eder. Bu acizlik anında ancak Allah'a tam bir tevekkül, güven gösterdiğinizde ruhunuz kibirden arınır. Maddi olgunluk. İstediğiniz para, makam veya başarı size geldiğinde, bu nimeti sadece kendi menfaatiniz için mi kullanacaksınız, yoksa başkalarıyla mı paylaşacaksınız? Allah bazen geciktirir ki, o nimeti aldığınızda ilk aklınıza gelen sadaka ve yardım olsun. Lütfu israfla harcayacak bir kafa yapısından, şükürle çoğaltacak bir bilince geçişinizi bekler. Niyetin testi, ilk başta ettiğiniz dua, belki de saf bir hırstan veya kıskançlıktan kaynaklanıyordu. Gecikme size duanızın niyetini tekrar tekrar gözden geçirme fırsatı verir. İsteklerinizin gerçekten hayırlı olup olmadığını anlamanız için zaman tanır. İbn Arabi'ye göre bu hazırlık süreci, kulun kendini bilmesi, marifet yolunda atılan en kritik adımdır. Uykusuzluk gibi ıstıraplı geceler, sizi kalbinizin saf olup olmadığını anlamanız için iç muhasebeye davet eder. Kalbim bu hediyeye layık mı sorusu, sizi zikre, tevbeye ve istiğfara yöneltir. Borçlarınızı ödedikçe kalbiniz genişler ve o büyük hediyenin manevi kabı hazır hale gelir. Unutmayın, Allah bazen duanızı geciktirir ki, size çok daha büyük ve ebedi bir hediye verebilsin. O hediye sadece istediğiniz dünyevi şey değil. O hediye, Allah'ın size olan sonsuz yakınlığıdır. Hazırlık bitince, lütuf beklenmedik bir anda, tam ve bereketli bir şekilde gelecektir.
İkinci hikmet. Sabır sınavı ve tevekkülün kökleri. Duanın gecikmesinin ardındaki ikinci ve ruhu en çok olgunlaştıran hikmet, sabır sınavıdır. İstediğiniz şeyin hemen gerçekleşmesi, size her an her şeyi kontrol ettiğiniz yanılsamasını verebilir. Oysa Allah, duanızı geciktirerek sizi sabır, dayanıklılık sanatıyla eğitmeyi murad eder. Sabır sadece beklemek değil, beklerken dağılmamaktır, umudu kaybetmemektir. İbn Arabi öğretisine göre sabır Allah'ın isimlerinden biridir. Bu sınav sizin maddi bağımlılıklarınızı ve dünyevi aceleciliğinizi ölçer. Hemen cevap alamadığınızda kalbiniz isyan mı ediyor yoksa tevekkül, Allah'a koşulsuz güven ile mi teslim oluyor? İşte bu an, ruhunuzun gerçek gücünün ortaya çıktığı andır. Ruhsal kökleşme, tıpkı bir ağacın köklerinin fırtınalarla derinleşmesi gibi, duanın gecikmesi de sizin manevi köklerinizi derinleştirir. Her bekleyiş anı, Allah'a olan inancınızı sorgulama değil, pekiştirme fırsatıdır. Allah bazen dayanamayacağın bir şey vermez ama dayanabileceğini ancak o acıyla birlikte sana gösterir. Lütfun değerini anlama. Eğer her istediğiniz hemen olsaydı, o nimete karşı şükür, minnettarlık, duymanın ve değerini bilmenin kıymetini anlayamazdınız. Gecikme nimeti aldığınızda, şükrünüzü kat kat artıracak bir hazırlıktır. Nefsin terbiyesi. Sabretmek, nefsinizin, egonuzun, acelecilik ve ben merkezcilik eğilimlerini kırar. İbn Arabi felsefesinde nefs-i emmarenin en büyük düşmanı, iradeyi güçlendiren sabırdır. Sabır, sizi kulluğun en yüce mertebelerinden birine taşır. Yakınlığın gizli hediyesi, vuslat. En önemlisi, duanın gecikme anları, kulun Allah'a en yakın olduğu anlardır. Siz yalvarırken, O sizi dinler. Bekleyiş bir ayrılık değil, vuslata, kavuşmaya hazırlıktır. Geciken duanız, size sürekli Allah'ı hatırlatır ve kalbinizi dünya gürültüsünden temizler. Gecikmeyi kabul etmek. Rıza. Gecikmeyi bir ceza olarak, ceza olarak değil, Allah'ın size olan özel ilgisi ve sevgisi olarak kabul edin. Rıza.
Rıza, sabrın en yüksek halidir. Duanın devamlılığı. Cevap gelmedi diye duayı terk etmeyin. Aksine duanın gecikme anlarını zikir ile doldurun. İstiğfar, af dileme, o bekleyişin yükünü hafifleten en hızlı anahtardır. Ruhsal kazanımlara odaklanma. Maddi istek yerine bu süreçte kazandığınız manevi güce, olgunluğa ve bilgeliğe odaklanın. Asıl hediye zaten bu süreçte kalbinize işlenmiştir. Unutmayın, Allah sizi unutmaz. O, sizi sabırla ve tevekkülle donatarak sıradan bir kul olmaktan çıkarıp hikmet sahibi bir talip haline getirmek istiyor. Bu sınav, sizi en büyük zafere hazırlayan ilahi bir okuldur. Üçüncü hikmet. Borç ve manevi engel. Duanızın gecikmesinin ardındaki üçüncü ve en caydırıcı hikmet, borç ve manevi engel damgasıdır. Bazen dua ederken istediğiniz şeyin neden gelmediğini sadece Allah'ın takdirine yorarsınız. Oysa İbn Arabi öğretisine göre cevap bazen kulun kendisinden kaynaklanan bir borç veya engel yüzünden gecikir. Bu engel sadece manevi bir körlük değildir. Bu, kulun geçmişte işlediği ve telafi etmediği bir hatanın, bir haramın veya kul hakkının, insanlara olan borcun, ruhsal altyapıda yarattığı bir blokajdır. Allah cömerttir, lütuf kapıları daima açıktır. Ancak siz, o lütfu alacak manevi kabı kirli tutuyorsanız, o lütuf size gelmez. Gelirse bile bereketsiz olur. Haram kaynağı. Kazancınızın veya isteğinizin kaynağında haram, meşru olmayan bir nokta var mı? İbn Arabi der ki, haram ile beslenen bir ruh ne kadar dua ederse etsin, o dua arş-ı alaya yükselmez. Allah duanıza cevap vermeyi geciktirerek sizi kazancınızdaki bu kiri fark etmeye ve arındırmaya davet eder. Kul hakkı, insan borcu, ödenmemiş bir maddi borç, zedelenmiş bir onur, gıybet, kırılmış bir kalp. Bu, Allah'ın affetmekte zorlandığı tek borçtur. Kul hakkı yüküyle dolmuş bir kalp, huzur bulamaz ve uykusuzlukla cezalandırılır. Gecikme, sizi o kişiden helallik istemeye yönlendirir. Kalp kirleri, niyetin saflığı. Dua ederken niyetiniz saf mı, yoksa kıskançlık, hırs veya kibirden mi besleniyor? Eğer niyetiniz sadece kendi nefsani arzularınızı tatmin etmekse, Allah o duayı geciktirir ki, siz niyetinizi ilahi rızaya uygun hale getiresiniz.
Bu hikmeti anladığınızda, duanızın gecikmesini şikayet etmek yerine bir muhasebe, iç gözlem fırsatı olarak görmelisiniz. Kapsamlı istiğfar, af dileme. Geceleri uykunuz kaçtığında bu anları istiğfar ile doldurun. İstiğfar, ruhsal borçlarınızı silmenin en hızlı yoludur. Arınma ve sadaka. Kazancınızdaki şüpheli kısımları arındırmak için bolca sadaka, yardım verin. Sadaka rızkı temizler ve duanın kabulünü hızlandırır. Niyetin yenilenmesi. İstediğiniz şeyden vazgeçmeyin, ancak niyetinizi değiştirin. Ya Rabbi, eğer bu istek benim için hayırlıysa, kalbimi temizle ve onu kabul et. Bu teslimiyet, duanın önündeki tüm manevi engelleri kaldırır. Unutmayın, Allah sizi unutmaz. O, duanızı geciktirir. Çünkü size istediğinizden daha fazlasını, arınmış bir kalp ve manevi bir temizlik vermek istemektedir. Borçlar ödendiğinde kapı kendiliğinden açılacaktır. Dördüncü hikmet. Vuslat ve yakınlığın sırrı. Duanızın gecikmesinin ardındaki dördüncü ve en derin hikmet, vuslat damgasıdır. Vuslat, manevi dilde Allah'a kavuşmak, ona yakın olmaktır. İstediğiniz şeyin hemen gerçekleşmemesi size bir kayıp gibi gelse de, İbn Arabi'nin hikmet gözüyle bakıldığında, bu gecikme size Allah'ın en büyük armağanını sunar. Sürekli yakınlık. İbn Arabi öğretisine göre, cevap geldiğinde duanın fiili, eylemi biter. Ancak cevap geciktiğinde kul yalvarmaya, onu anmaya ve ona yönelmeye devam eder. İşte bu sürekli yöneliş hali, istediğiniz dünyevi şeyden çok daha değerlidir. Çünkü bu hal, sizi Allah'a en yakın tutan manevi bir köprüdür. Allah duanızı geciktirir ki, ona olan yakınlığınız, kurbiyet devam etsin. O bilir ki, dünya malı geldiğinde kalp dağılır, gaflete düşer ama beklerken kalp daima hakkı arar. Sürekli zikir ve dua, gecikme, sizi sürekli dua ve zikir halinde tutar. Uykusuzluk anları artık bir ıstırap değil, Allah'ı anma, ona yakarış ve istiğfar fırsatıdır. Bu zikir, ruhunuzdaki pası siler ve kalbinizi onun nuruna açar. Duayı yeniden tanımlama.
Dua sadece bir istek listesi sunmaktan çıkar. Dua bir sohbet, bir yakınlık anı, bir vuslat denemesi haline gelir. İbn Arabi felsefesinde duanın asıl gayesi cevabı almak değil, Allah'la olma halini, huzur deneyimlemektir. Siz beklerken O sizi dinler. Hırsın ve kanaatin sınırı. Gecikme, size ne kadar hırs ile istediğinizi ve ne kadar kanaat ile kabul ettiğinizi gösterir. Dünyevi isteğinizi aşarak Allah'ın rızasına ulaşma sanatını öğrenirsiniz. Bu rıza, vuslatın zirvesidir. Bekleyişi kutsamak. Duayı bir görev olarak değil, Allah ile randevu olarak görün. Cevap gelmedi diye küsmek yerine, Ya Rabbi, beni dinlediğin için sana şükürler olsun diyerek bekleyişi kutsayın. Gönül gözüyle bakmak, basiret. İstediğiniz şeyin gelmemesini bir engel değil, bir koruma olarak görün. Allah sizi bir kötülükten koruyor olabilir. Basiret, manevi görüş ile bakmayı öğrendiğinizde, gecikmenin ardındaki hikmeti anlarsınız. Yakınlığın hediyesini kabul etmek. Uykunuz kaçtığında, bu anı Allah'ın size ayırdığı özel bir vakit olarak kabul edin. Bu yakınlık, dünyadaki tüm zenginliklerden daha değerlidir. Bu huzurla birlikte ruhunuz dinlenir ve uyku size bir lütuf olarak geri gelir. Unutmayın, Allah sizi bekletir çünkü sizi çok seviyordur ve ona olan yakınlığınızı kaybetmenizi istemiyordur. Geciken duanız, size ebedi vuslatı hazırlayan manevi bir yoldur. Beşinci hikmet, daha hayırlısı ve ilahi lütuf. Duanızın gecikmesinin ardındaki beşinci ve ilahi muhabbetin en kesin kanıtı, daha hayırlısı damgasıdır. Bazen istediğiniz şeyin gerçekleşmemesi size bir kayıp gibi görünür. Oysa Allah, istediğiniz o küçük dünyevi lütfu geciktirerek size daha büyük, daha ebedi bir hediye hazırlıyordur. Bu, Allah'ın size olan sonsuz sevgisinin bir göstergesidir. O, size sizin kendiniz için istediğinizden daha iyisini ister. Kur'an'ın sırrı bu hikmette saklıdır. Olur ki bir şeyi sevmiyorsunuzdur ama o sizin için hayırlıdır. Olur ki bir şeyi seviyorsunuzdur ama o sizin için şerdir. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Gecikme bazen o duanın gerçekleşmesiyle birlikte gelecek olan manevi veya maddi bir felaketten sizi korur. İstediğiniz o iş belki sizi harama sürükleyecekti. İstediğiniz o ilişki belki kalbinizi dağıtacak, sizi Allah'tan uzaklaştıracaktı. Allah geciktirir ki o tehlike geçsin veya o istek sizi helal ve huzura ulaştıracak şekilde dönüşsün. Manevi koruma. Gecikme, sizi istediğiniz şeyin potansiyel zararlarından korur. Bu koruma, basiret, manevi görüş ile görülebilir. Duanızın geciktiği anları bir kayıp değil, bir ilahi güvenlik kalkanı olarak görün. Ebedi hediye, Allah bazen duayı ahirete saklar. Çünkü O bilir ki, ahiretteki ödül bu dünyadaki en büyük lütuftan bile kat kat daha değerlidir. O, size istediğiniz o fani malı vermek yerine, cennette size sonsuz bir makam hazırlıyordur. İbn Arabi öğretisine göre bu en yüksek teslimiyet halidir. Bu, kulun sadece sabır göstermesi değil, aynı zamanda Allah'ın seçimini kendi isteğinden daha üstün görmesidir. Artık dua ederken şunu dersiniz: Ya Rabbi, benim isteğim değil, senin hayırlı gördüğün olsun. Niyetinizi değiştirin. Duadan beklentinizi dünyevi sonuçtan manevi yakınlığa çevirin. Ya Rabbi, bana bu dünyada isteğimi ver ya da onu ahirete sakla. Her iki durumda da razıyım. Gönül gözüyle bakın, basiret. Gecikmenin sizi daha bilge, daha güçlü ve Allah'a daha yakın kıldığına şahit olun. Bu hikmeti kabul ettiğinizde artık ne dünya korkusu ne de kaybetme endişesi kalır. Tevekkül ve rıza. Allah'ın takdirine tam bir rıza gösterin. Unutmayın, duanın gecikmesi, Allah'ın size olan en büyük sevgisinin ve güveninin bir işaretidir. Bu beş hikmeti anladığınızda uykusuzluk ve ıstırap biter. Çünkü siz artık dünyanın değil, ebedi huzurun talibi olmuşsunuzdur.